Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, yine Tom ve arkadaşları çekiyoruz. altıncı bölümde tekrardan karşınızdayım. Sizin tuvaletiniz mi geldi? Tamam, hadi hızlı olun, çıkın biraz. Bu da dingiller gibi yatıyor arkadaşlar. Kaçıncı gündeyiz? otuz dokuzuncu gündeyiz. İyi, tamam. Neyse. Aa, çabuk gir. Gel sen de, gel sen de şurada balonla oyna. Sen de gel. Futbol mu oynamak istiyorsun? Gel bakalım çocuk adam. Sana şimdi yirmi gol yapıştıracağım. Hadi bakalım. Bir. Olmadı. Hadi ya. İki. Üç. Dört. Hadi ya. Beş. Oğlum hadi sene ya. Altı. Hayır ya. Yedi. Sekiz. Tutma lan. Dokuz. Ama iyi kurtarıyor ha. On. Ama ben benim gibi iyi bir futbolcuyla yarışamazsın oğlum. On iki. On üç. Hay Allah. On dört. On beş. On altı. Az kaldı arkadaşlar. On yedi. On sekiz. On dokuz. Hadi. Hadi ya. On dokuz son gol. Evet, yirmi. Bitti, çık. Bakayım. Oo, yüz on tane otobüs jetonu. Tamam, eyvallah. Hmm, geç. Bak sen de sakın patlatma tuvaleti. Gel ayıcıkla oyna hadi bakayım. Pis de oynayalım. Ana biz bunu nasıl şey yapacağız, sabunlayacağız? Şöyle yapalım arkadaşlar. Yıkaya, yıkayalım. Yıka yıka yıka, temizle, iç dış temizle. Temizliyoruz. Evet. Tamam, tertemiz oldu. Şöyle vurarak kurutacağız. Vuracağız. Ee, e, e, e. Al sana. Al sana. Kurmadı. Evet arkadaşlar. altıncı bölümde tekrardan karşınızdayım. İki haftada video gelmediği için çok özür dilerim. Ama yeniden karşınızdayım. Evet, videolar devamlı, devamlı gelecek. Onun için abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Takipte kalın yeni videolar için. Her an gelebilir. Belli değil yani. Her an çekebilirim yeni video. Öyle yani. Bitirdin mi tuvaletini? Hadi çık bakalım küçük adam. Ağaç ev mi? Oynayamayız oğlum. Baksana hepsi pahalı. Hiçbir şey yok. Eşşoğlu eşek. Çık. Bir de ağaç evde oyun oynayalım diyor. Mikroskoptan mikroplara mı bakalım? Olur bakalım hadi. Hı. Birleştirdik. Ne oldu? Bunu da birleştir. Heh, birle birleştireceğiz. Sonra da kazanacağız arkadaşlar. Bir tane büyük bir tanesi çıkacak pembe. Onu patlattığımızda oyun bitiyor zaten. Hop. Bir.
Bundan bir tane daha lazım. Sarıyı oluşturacak bu. Hazırla, yenisini hazırla usta. Gel buraya kırmızı minik. Hadi. Hop. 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 Bam. Tamam yeter, çıkalım. Evet, evet çocuklar, hadi doluşun. Şehre gidiyoruz, doluşun. Top şeyine gireceğim arkadaşlar. Kesin futbol çıkacak. İnşallah futbol çıkmaz da. Futbol çıkıyor buradan genelde. Top çıkıyor. Boyama kalemi çıktı. İyi. Resim yaparız. Şu paketleri de açalım arkadaşlar. Yap boz. Bunları yerleştireceğiz. Aynı şeyleri çıkartmayın abi. Gözünüzü seveyim ya. Yeni farklı şeyler çıkarsanıza. Paramız kaç oğlum? yirmi bir. Gelin çocuklar. Ağaç eve gidelim de bir güzel oyun oynayalım sizinle. Gel bakalım çocuk adam. Hadi. Paramız yeter inşallah. Hadi bakayım. Hadi. Şuna fırlat. Sen de şuna fırlat. Bakalım kim yanacak. Büyüt şu topu biraz. Evet, evet, büyüt, büyüt, büyüt. Fırlat şuna. Şu beyaza fırlat. Sarı kediye fırlat. Beyaz kediye fırlat. Bekka'ya fırlat. Aa, Bekka yandı. He he, gerizekalı. Buna fırlat. Uy, kahverengi köpek yandı. Neyse. Bakalım şimdi kim kaybedecek? Oy, bu takım komple ka- kaybetti. Şununla oynayalım arkadaşlar. Hazırız. Hadi bakayım çocuklar. Aferin size. Aferin. İnşallah hiçbiriniz kaybetmez. Eğer kazanan olursa büyük bir ziyafet çektireceğim onlara. Hepiniz kazanırsanız hepinize. Hadi bakalım. Hop. Yavaş yavaş yavaş. Hoppala. Hoppala. Allah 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 Allah. İki tane hop. <coughs> Aa, sarı kedi kazandı. Tamam. Ya bu da boş bir oyun. Çıkalım. Evet. Yedinci bölüm de gelecek arkadaşlar. Biz bu seriye devam edeceğiz. Ama lütfen like atın ve abone olun ve zil butonuna tıklayın. Çünkü YouTube size bildirim göndermez ve bu bildirimleri kaçırırsınız. Ne bakıyorsun lan bana? Ne yapıyorsun? Kirlendin mi? Geç yıkan. Neyse arkadaşlar. Balon patlatma oyunu var. Kaykay oynayalım. Pro. Hoppala. Wii.
Baktı bana. Abo papağana çarparsak çok kötü olur. Canımız gider. Papağan uçuyor. Vii. Fırlatayım mı seni yukarılara? Neyse. Vii. Vii. Ana! Abo kafasını kırdık çocuğun. Neyse. Aman yavaş eğil. Az kalsın papağana çarpıyorduk. Neyse arkadaşlar devam edelim biz. Allah! Bir canımız kaldı. Allah kahretsin seni. Heh, bitti. Hiçbir şey, hiçbir bok kazanamadık. Çık çık oynamak istemiyorum. En azından birkaç tane otobüs jetonumuz oldu. İyi. Oynadığımız iyi oldu. Oğlum uyansana lan. Eşşoğlu eşek. Herkes ayakta, sen yatıyorsun lan. Pislik. Yedinci bölümde de seni uyurken yakalarsam fena olur ha, ona göre. Arkadaşlar lütfen bu videoya güzel bir yorum yapın. Gel lan çöpü temizle. Eşşoğlu eşek. Temizle lan. Yatmasını iyi biliyorsun, sıçmasını iyi biliyorsun. Yemek yemesini iyi biliyorsun. Ama şu çöpü temizlemiyorsun. Geç yat. Bu temizlemez arkadaşlar, uykusu var. Gel sen temizle oğlum hadi. Akıllı oğlum. Akıllısın hadi sen temizle bari. Hadi oğlum işinizi hızlı bitirin de ben de çıkacağım zaten. Siz yattıktan sonra. Oyunda bir işim kalmıyor. Şeş otuz dokuz. Evde her şey yolunda arkadaşlar. Herkes halinden memnun. Ama şu çöpü gördüğümde deliriyorum ya. Abicim yemek yemesini biliyorsunuz ama kirletmemeyi bilmiyorsunuz. Oyun oynama lan sen de. Hızlıca temizle. Hadi Allah Allah. Ve çocuk gitti. Balon da oynayalım arkadaşlar. Yok yok hiç uğraşamam. Sıkıcı bir oyun zaten arkadaşlar. Bence hiç oynamayın. Anladım. Bu köpüş bunu kazanacak. Sen bunu mu kazanıyorsun? Eşeğoğlu eşek. Tamam. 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 Çıkalım. Ve roketimiz var. Çuf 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 çuf. Çuf çuf çuf. Burada da eski hatıralarımız var arkadaşlar. Bu ne lan? Ne oluyor lan? Abo! Eve hırsız girmiş. Aman ya Rabbim. Eve hırsız girmiş. Durdursanıza lan. Eşyaları kaçırmış. Koşun. Vurun şu hırsızı. İyice kafasını gözünü kırın. Nedir o? Aa, hırsızın suratı. Hehe. Rakun. Eski hatıralarımız var arkadaşlar. Neyse bunları izlemeyelim şimdi. Senin de mi uykun geldi? Tamam. Çöpü temizlediğin için yatabilirsin. Hadi yat. Sonbahar gelmiş. Yani kış ayındayız. Ne sonbaharı? Sonbahar bitti. Havalar çok soğuk.
Her şey yolunda. Herkes de halinden memnun. Mumyalı buzdolabımız var arkadaşlar. Hehe. Yemek alalım biraz. Bunlar aç kalırsa oyun oynayamayız. Sonra derler ki babacığım biz acıktık yemek ver. Ya oyuna giremeyiz. Yemekleri çok olmalı. Neyse çocuklar hadi. Hızlı olun biraz, benim de işlerim var. İşimiz gücümüz var hadi. Oğlum sizi mi bekleyeceğim lan? Gerizekalı ayıcığı fırlatıyorsun, etrafına bakıyorsun. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar maalesef. Vakit kalmadığı için akşama çektim videoyu. Akşam yetişmiyor arkadaşlar. Neyse. Bir dahaki sefere yedinci bölümü de çok güzel bir şekilde çekeceğim. yedinci bölümde tekrardan karşınızda olacağım. Hadi hadi hadi, sizin oynamanızı bekleyen canavarlar. Geçin bakayım. Geç sen de. Sen de geç lan. Evet arkadaşlar. Maalesef bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz de canınız sağ olsun. Bir sonraki video için bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Ha bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın ha, ona göre. Bay bay.